Merhaba Kumsal.
Bak.
Ne yapıyorsun?
Onu seni söylüyorum bak.
Beni mi sallıyorsun?
Hayır.
Neyi sallıyorsun?
Bak bak.
Evet, küçücük bir oyuncak. Yavaş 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 yavaş.
Söylüyorum.
Evet.
Gel bir sana atlayayım öyle.
Eğlendi mi sence?
Evet.
Çok mu eğlendi?
Evet. Bak.
Yavaş. Hop.
Biraz daha kay.
Biraz da kay kay kay. Yavaş.
Biraz daha buradan kayayım.
Kay. İlk baş kim kayacak? Tamam.
Anne.
Efendim. Evet, geliyor. Geldi mi? Attın mı? Geldi. Şimdi bakayım geri. Woohoo.
Biraz daha.
Biraz daha mı kaysın?
Evet.
Tamam, hadi kaysın. Neye biniyor?
Burada.
At. Nerede? Düştü. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. E kaldı orada. Ha, o oraya binsin, sen oraya. Akıllıca. Çıkabilecek misin? Yardımcı olayım mı sana?
Kızım.
Yardımcı olabilir miyim hanımefendi? Yardımcı olabilir miyim hanımefendi? Buyurun atınıza. Tık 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 tık.
Aa.
Ne oldu?
Düşüyorum.
Düşmezsin. Beni de korkuttun ya. Kayıyorsun sadece. Ha, kırmışlar. Zıpla. Hemen vızırdama. Heh. O almış evden bir şeyi. Bunu küçücük. Onu kendinden daha çok eğlendirdi ya. Şimdi ne yapsın? Takdirevaliye mi binsin? Tamam. La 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 la. Ya ay biniyor bak. Yardım mı ediyorsun sen? Aa, düştü. Tut onu Kumsal. Git al. Koş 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 koş. Hadi gel onu kaydır sen, boş ver gel. Kaydıralım onu Kumsal. Bence kaymalı o. Kumsal.
Hayır.
Kumsal kayalım mı?
Hayır.
Yine ben devreye giriyorum herhalde.
Kıkı.
Yeter, yeter.
Ne yapayım?
Yeter yok.
<laughs> Hadi kaydır onu, canı kaymak istiyormuş. Bence taktıravalleyi bırak. Kay. Evet. Koş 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 koş. Takdirevalli bitti. Şimdi sıra geldi. O da mı çıkıyor?
Evet.
Keşke onun yerine bir bebeğini alsaydın Kumsal.
Hayır. Anne.
Selam.
Anne.
Efendim.
Bak.
Neredesin Kumsal? İşte burada. Burada.
Anne, dede.
Gene. Yavaş. Hoppala. Nerede? Buldun mu onu? Nereye gidiyorsun? Takdirevalli, evet. Sen sevdin burayı değil mi? Aa, Kumsal kalkmıyor. Aa, Kumsal. Ben ne yapsam? Çeneni vurursun Kumsalcığım. Aa, ne yapıyorsun? Bu var ya, ben gidiyorum. Nereye gideyim ben? Yavaş Kumsalcığım. Ay ay. Ona mı bineceksin? Vazgeçti. Nereye? Seni bücür. Nereye?
Buraya.
<laughs> Oraya mı? La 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 la. Yavaş yavaş.
Baba, baba, baba.
C.
Orada bak. Ya. Anne.
Efendim.
Ne diyor?
Neredesin? Seni göremiyorum.
Çok seviyorum seni.
Ben daha çok seviyorum seni. Kumsal oturur musun?
Oturalım.
Evet. Kötü örnek olmayalım. Hoppala.
Ne yapıyorsun? Kumsal.
Ne?
Sanki çıkacaksın oradan <laughs> var ya. Ne yapıyorsun sen burada? Çıkamadın mı? Yavaş. Bak bu nereden geçiyor ya Rabbi. Seni bulamıyorum. Kumsal, seni bulamıyorum. Buradasın. Kumsal, seni bulamıyorum. Buradasın. Kumsal, seni bulamıyorum. Buradasın.
Anne.
Efendim.
Beni korkuttun.
Kim korkuttu seni?
Sen.
Ben mi? Şurada kumsal mı var? Şu arada bakayım. Nerede bu kız?
Anne çok seviyorum.
Buradasın.
Anne.
Efendim. Kumi. Neredesin?
Anne. Anne.
İşte buradasın. <laughs>
Bakayım.
Kay. Hoppi.
Bak.
İnan onu var ya kendinden daha çok eğlendirdin. Biri çıkıyor buradan. Çıkamıyor. <laughs> Geri kayıyor. <laughs> Düştü. Niye alayım?
Bura.
Niye?
Bura.
Alayım. Ver. Sen ne yapacaksın? Çıkacağım. Burada biri çıkıyor. Çıkmaya çalışıyor. Ama çıkamıyor. Düşersin ama kumsalcığım. Tutamam seni. Niye tutayım? Bence merdivenden çıkalım mı?
Hayır.
Bence ben merdivenden çıkacağım. Ben çıkacağım.
Sen.
Bana ne? Ben çıkacağım. Çıkacağım.
Anne tek. Tek bana bana. Önüme tek arıyorum.
Birlikte mi kayalım?
Birlikte. Evet.
Şaka. Sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Bir de oradan çıkacak şimdi bak.
Ay kayada var burada.
Ne var? Nerede? Hani karınca anneciğim? Allah Allah, hiç karıncaya benzemiyor ama. <laughs> Üzüldün mü? Sen cesaretli kızsın, silsene orayı.
Ben açayım. Bakın.
Oradan biraz sakin çıkarsak çok iyi olacak. Nerede bu ya? Bu kız yok ya. Parkta kayboldu bu kız ya. Nerede bu? Allah Allah. İşte buradasın.
Efendim?
Var.
Neredesin?
Var.
Ne oldu oraya?
Kalede de mi?
O da karınca hiç benzemiyor ama Kumsal. Bir kere o senden çok küçük.
Şey mi var?
Neyini vereyim? Arkadaşlar şunu gezdiriyor elinde şunu. Şununla oynuyor. Allah'ım. Kumsal hava biraz esiyor. Gidelim mi?
Hayır.
Bakkaldan sana ne alsam gidersin acaba?
Dudu şeker.
Şeker olmasa başka bir şey olsa arkadaşım.
Kırmızı şeker.
İlla şeker yani.
Evet.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Buraya bakarak el sallayarak yap. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir bakalım.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.